Ben senden esasında bir uygulama daha alacağım ama e, bu konuyu açmışken hani senin yorumun nedir? Hani well-being eğitimleri açısından baktığımızda hani biz iyi oluşu sağlıyorsak o zaman bu iş sonuçlarına nasıl etkisi olacaktır? Yani bunu bir eğitim dünyasının önemli bir kriteri olarak hani bir giriş daha yapayım. Şu anda iki bin yirmi üçte iki bin yirmi dörtte eğitim dünyasındaki en önemli noktalardan bir tanesi transfer. Yani eğitimin alıp iş hayatına adapte edilmesi, orada kullanılması, iş sonuçlarına yansıması ve bilinmeyen bir denklem hala, hala üzerinde çalışılan, hep geliştirilmeye çalışılan bir nokta.
Mükemmel ya.
Transfer anlamında, yani eğitimin iş sonuçlarına yansıması anlamında nasıl bir e, yorumun var? Nasıl well-being eğitimleri o konuda?
Öyle. Ee, yani bir kere kişi, e, bizim süreçlerimiz için konuşuyorum bunu e, ve deneyimsel olarak konuşuyorum. E, çok ciddi o öz farkındalığı yaşadığı zaman e, ve o tohum içerideki değiştiği zaman, yani eskiden orada kaktüs tohumu vardı, şimdi papatya tohumu. Buna bir kere sürdürmeye devam ediyor. Hakikaten orada farklı bir motivasyon oluşuyor. Bunu yani transfer manasında eklemiş olayım bir tarafa ama e, şeyleri söylemek isterim. Yani bizim genelde çok sık duyduğumuz bir şey var. Ya benim şirketim benim iyi oluşuma yatırım yaptı. Demek ki bana çok önem veriyor. Bunu çok sık duyuyoruz. Yani hayatımı bütüncül olarak iyileştirecek bir yerlere yatırım yapıyorsa bana çok kıymet veriyor algısı oluyor bizim katılımcılarımızda haliyle. Bu mesela nereye bağlanır? Çalışan bağlılığı çok önemli bir mesele şu anda. E, buraya bağlanır. Ya da e, ben size bizim dilimize göre söyleyeyim. Hani Çağlayan sen beni burada desteklersin. Bizim süreçlerimiz katılımcılarımızı e, mesela direkt olarak yargıdan farkındalığa götürüyor. Şimdi yargıdan farkındalığa biraz daha biraz daha yol aldığınız zaman neyi daha iyi yapabilirsiniz mesela? Diversity Inclusion başlığı var kurumlarda şu anda. Ya da yaratıcılık, inovasyon, yani yargısal kalıplı bakmaktan daha farkında bakmaya, bunun köküdür mesela, hani tohumudur. Ya da işte tepki vermekten yanıt vermeye götürüyor bizim süreçlerimiz kişiyi. Ve ben bunun liderlik, özellikle liderlerde çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir sürü şeyle mücadele ediyor. Ve tepkisel olma lüksü yok. Yanıt vermesi gerekiyor, değil mi? Yani o dengeyi tutabilmek için, o ilerlemeyi rağmen sağlayabilmek için. Ya da e, şey modları mesela hayatta kalma modundan, o surviving mod dediğimiz moddan kişiyi bu süreçler şeye doğru götürür. Thriving mod, yani e, olanla biten her ne ise bununla birlikte öğrenmek, gelişmek gibi bir hale götürüyor. E o zaman içsel motivasyona bizim çok ihtiyacımız var ya. Yani vazgeçmemek için, sürdürmek için bir şeyleri iş hayatında. İçsel motivasyonu etkiler mesela yetkinlik olarak. Şu an aklıma gelenler bunlar.